Nevruz Farsça'da yeni, nev, gün, Rus kelimeleri birleştirilmesiyle oluşan nevruz, 21 Mart'ta Orta Asya'dan Orta Doğu'ya ve Balkanlara kadar geniş bir coğrafyada yaşayan halklar tarafından kutlanmaktadır. Gece ile gündüzün eşitlenliği 21 Mart'ta, güneş ekvatora dik açıyla geldikten sonra kuzey yarımküreye yönelir kuzey yarım kürede, 21 Mart ile birlikte havalar ısınmaya, karlar erimeye, ağaçlar çiçeklenmeye, toprak yeşermeye, göçmen kuşlar yuvalarına dönmeye başlar. Aynı zamanda iki baharın başlangıcı kabul edilir. Nevruz kutlamalarının nerede ve ne zaman başladığı bilinmese de bu kutlamalara dair en erken referanslara İran kaynaklarında rastlanmaktadır. İran'da güneş takviminin ilk ayı olan Ferverdi'nin ilk gününde güneş Koç iken bahardaki gündüz gece eşitliği zamanında kutlanmaya başlanan Nevruz, geleneksel İran düşüncesinde efsanevi İran kralı Cemşitle veya Zerdüştle ilişkilendirilir. Başta Şahname yazarı Firdevs olmak üzere birçok kişiden gelen rivayetlere göre Nevruz, Cemşid'in ifritlerce çekilen ilahi saltanat arabasıyla göklere yükselmesi anısında kutlanmaktadır. Bu ifritleri Cemşid'in yakaladığına ve insanların hizmetine verdiğine inanılır. Bir başka geleneğe göre ise Düşt, eskiden beri ateşin kutsiyeti anısına kutlanan Bahar Bayramı'nı Nevruz şeklinde düzenlemiştir. Nevruz kutlamalarına Sabi geleneğinde de rastlanmaktadır. Sabiler, kendi takvimlerine göre Kamdavla'nın ikinci gününde bir tür yeni yıl bayramı olarak kutladıkları Dihbarabba'yı Nevruz Rabbı olarak da adlandırırlar. Bahailer tuttukları 19 günlük orucun sonunda Nevruz'u hem yeni takvimin ilk günü hem de bayram olarak kutlarlar. Kürtler de baharın gelişi olarak da kutlanılır. Bazı kaynaklar Nevruz'u Demirci Kava efsanesine dayandırır. Fars ve Kürt mitolojisinde yer alan yarı insan, yarı şeytan, zalim kral Zahnak'ın bir isyan sonucunda tahttan indiriliş günü olan 21 Mart bayram olarak kutlanmıştır. Türklerde ergenekon destanı baharın gelişini, doğanın uyanışını ve yeni bir başlangıcı temsil eder. Bu tarih 21 Mart olarak kabul edilmiştir. Aynı zamanda 12 hayvanlı Türk takvimde ve Selçuklu Sultanı Melikşah zamanında yapılan Celali takvimde yılbaşı 21 Mart Nevruz bayramıdır. Osmanlılar da Nevruz bayramı olarak kutlanmıştır. Türkiye'de halk arasında kutlanan Nevruz 1995 yılından itibaren resmi olarak kutlanmaya başlamıştır. Orta Asya'dan Balkanlardaki uluslara kadar çok geniş bir bölgede yerel renk ve inançlarla kutlanan Nevruz, her milletin kendi kültür değerleriyle özdeşleştirip sembolleştirdiği özü itibariyle baharın gelişinin kutlandığı coşkuyla karşılandığı bir gündür.